Arkadaşlar, izleyin bunu. Durun bir dakika. 2000 kupa oldum hem de. 12.024. Yeni çıkan şeyleri göstereyim. Bakın. Hem max yaptım, bunları çıkardım. Bunu şeye çıkardım. Sonra da Cin çıkmıştı değil mi bana? Arkadaşlar, bir de Cin çıktı. Gördüğünüz gibi. Başka başka başka. Ha, stres çarkı da çıkmıştı. Başka. Aa, bir de Piper'ınki de çıkmıştı. Başka bir çıkmadı. Hangi bir iki de çıkmıştı? Evet, Barley. Bir kişi daha sanki vardı. Rosa. Başka yok galiba. Ay, bir de Colt'unki de vardı arkadaşlar. Heh. Gördüğünüz gibi. Şimdi size bir video izleteceğim. Bence onu çok güzel. Onu izleyin. Arkadaşlar, bir de o Poco'nun şeyden çıktı. Nedir? Mega'dan çıktı. Ben kutuyu açmıştım. Video o zaman şey olmuştu. Nedir? Video yükleyememiştim. Hata vermişti. Onu bir izleyin. Bakın, çok güzel ultimle böyle sallıyorum bir yere. Adam ölüyor. Ben bunları öldürüyorum. Sonra da bu ulti değil. Arkadaşlar, bir de BB'yi 500 yapmama çok az kaldı. Bir sürü şeyi 500 yaptım. BB'yi de yapacağım. Daha bir sürü hedeflerim var 500 yapacak. Yani BB dışında da var. Yani bir Genie çıktı. Ben Leon falan bekliyordum ama bana bir Genie çıktı. Gördüğünüz gibi. Öyle öldüreceğim kişi bir, onu da göstereyim. Bakın, burada pusuyor. Onu ben görmeden öldürüyorum arkadaşlar. Yani çok garip bir şey.
Bunu öldürdüm. Sonra da o da bana sıkıyor. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Cidden çok garip değil mi? Ben galiba burada ölüyorum. Nerede öldüm? Galiba ben bunu öldürüyordum. Evet öldü. Arkadaşlar böyleydi. Bir maçla biz atalım. Sonra da videoyu bitireyim. Çünkü 500 yapacağım için BB. Saate bakıp duruyorum çünkü bir işim var saatte arkadaşlar. Bu beni öldürür. Uzaktan bir vurmaya çalışıyorum böyle. Gidelim çünkü bu beni öldürecek. Lan dur. Bu da beni öldürür. Şimdi orada El Primo var. İşte. Altta var ile Leon. Şimdi ben bunlara karışmayayım da kutuları bitirdiler. Aynen. Büyük var mı? Bir dolaşayım. Burada ben çevirileri var. Dur dur dur. Alta bir bakayım. Ben şu atlarda video var da. Olsa güzel olur. Fırlatıp öldürürüm. Ha şimdi. Lan. Aman. Ha çarptı ama. Öf. Yine de iyi oyundu. Kulübümüzü göstereyim arkadaşlar. Kulübümüz. Aa biri geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar lütfen kulüpten çıkmayın. Zaten 100 bin şey oluyoruz. Abone diyorum. Klanımız 100 bin oluyor. Ben çıkmam. Kulüp.
91 bin kupayız arkadaşlar. Gidenler gelseydi iyi olurdu ama yani burada gidenler var azıcık. Arkadaşlar eski kulübümüzde şeyler oluyordu. Arda Kral denen biri kulübümüzü böyle bozuyordu. Bu da benim yani şey arkadaşım. Yani sabah akşam kasıyor. Şimdi onu terfi etmeyeyim ya. Arkadaşlar bu terfi ettiklerim benim kardeşim veya şeyler ya da benim yan hesaplarım. Mesela bu ben yan hesabım. O Muhammed'ti. Sonra da adını değiştirdim. İsterse az bilirim de. Yok bazen girerim. Arkadaşlar 91 bin kupayım. Gelen Supercell'de. Arkadaşlar ya kulübümüze gelen herkesin aktif olması lazım. Aktif. Yani bu aktif olmasa da olur yani o benimki. Bu da aktif olmasa olur. Bu da benimki yan hesabım. Bir maç daha atalım. Sonra da videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Çünkü az acelem var. Misi oynayacağım, Misi. Arkadaşlar Jitter Click videomu izlemişsiniz az da olsa. Dur dur. Uf, çok pis yaptım lan. Dur. Sen git. Dur bir team olalım. Team. Team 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 team. Oğlum team ol lan. Ay yürü ya. Bu da beni öldürür. Bunlar beni öldürür.
Hey, show some respect.
Bak, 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 bana yavaşlatıp alacak. O yüzden buradan yine bir kaç. Arkadaşlar bunları kaçarak oynayacağım. Atamadım ya. Keşke birine değseydi. O da iyi yarardı da. Buradan dümdüz mü geçiyor? Evet. Arkadaşlar şimdi lan vurmayın. Kaç kişiler ya. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Hepinizi seviyorum. Yani hem de bunu 100 yapacağız. Çok az kaldı. Hepinizi seviyorum. Lütfen klana ya da abone olma tuşuna basın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.